Herkese merhaba dostlar, ben Gölh Mögh ve son birkaç bölümündeyiz artık modpack'imizin Direwolf20 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Öncelikle videoya girmeden önce şu aşağıda bulunan arkadaşlar like butonuna ve abone ol butonuna henüz tıklamadıysanız bir tıklayın. Gerçekten tahmin ettiğinizden çok daha fazla yardımcı oluyor. O konuda emin olun. Neden artık son bölümler dedim arkadaşlar? Çünkü hani bu tarz modpack'lerin bir ömrü var. 20, 22, 23, 24 bölüm tarzında. Dolayısıyla yakında yeni bir modpack'e başlayacağız. Açıkçası bu hani Direwolf20 ile Craftoria arasında kalmıştım zaten Direwolf 20'ye başlamadan önce. O yüzden Craftoria'ya geçmemiz büyük bir olasılık. Fakat tabi geçip bir recipe'lere bakmam lazım. Eğer hani çok da bir değiştirilen bir şey yoksa buraya fazla benzer olacağı için başka bir modpack'e de yönelebiliriz. Ona o zaman bakarız. Bugün biraz Ender IO'dan ve açıkçası bu modpack'e yeni eklenen bir moddan gitmek istiyorum. Burada bir Soul Laser muhabbeti var. Industrial Foregoing'in ekleme modlarından biri bu. Souls modu. Bu modun olayı bildiğim kadarıyla tamamen şöyle nasıl yazalım? Indus yazalım, Soul yazalım. Bu modun olayı açıkçası tamamen makineleri hızlandırmak üzerine ruh farmı. Mantık olarak neyle aynı? Ether farmını bir kısmınız biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Wither'ın üstüne hani altına Stasis Chamber üstüne drill koyduğunuz zaman oradan ether topluyordunuz. Bunda da Warden'ı kullanarak ruh toplayabiliyoruz. Tabi Warden'ı nasıl yakalayacağız? Ondan çok bir <laughs> fikrim yok açıkçası. Şöyle belki hani Mob Imprisonment Tool'la bir yakalamaya çalışabiliriz. Fakat bunun çalışıp çalışmayacağından çok emin değilim Warden'ı. Öncelikle bir deneyeceğim. Eğer böyle olmazsa bir Warden'ı bizi kovalarken çekip Stasis Chamber'ın içerisine sokuşturmamız gerekebilir. O da biraz enteresan bir yöntem olur açıkçası. Yine de bir Imprisonment Tool'la bir test edelim. Eğer yapamazsak Ender IO'nun spawner'ını da kullanabiliriz. O da bir opsiyon. Şimdi burada bir Warden spawn tetikleyelim. Aklıma gelen bir diğer seçenek de arkadaşlar statue'suna spawner eklemek. Çünkü hatırlıyorsanız neredeyse dövdüğümüz bütün Warden'lardan bir tane heykelcik düşürmüştük. Hani belki o sayede de bir tane spawnlayıp Stasis Chamber'da hapsedebiliriz. Bu arada Stasis Chamber için benim Ether'e ihtiyacım var mı? Ether'e ihtiyacım yok. Sadece Pink Slime'e ihtiyacım var. Tamam, orası okeymiş o zaman. Burada şimdi biraz gezinelim. Bir tane Warden çıkarmaya çalışalım. Bakalım yakalayabilecek miyiz bu şeyle. Imprisonment Tool'la. Evet, bir tane çıktı arkadaşlar. Gerçekten de yakalayabiliyormuşuz. Hemen yoinkledik. Tamam, bu detay güzel. O zaman direkt Stasis Chamber'ın üstüne bunu yerleştirdiğimiz zaman problemden kurtuluruz gibi düşünüyorum. Bunları öldürmesine de bir şey yok açıkçası. Hani manuel de farmlayabilirsiniz düşündüğünüz zaman ama bilmiyorum, bana öbür türlü daha mantıklı geliyor. Tabi burada yapmamız gereken bir detay daha vardı. Bak şu an onu unuttum. Şimdi Echo Shard'a ihtiyacım olacak. Bayağı bir Echo Shard'a. Bunu Statue'dan elde edemiyoruz. Ya işte Apotheosis'in enchant sistemiyle çokluyorsunuz. Ya da Loot Fabricator'dan. Yani benim bir tane data model getirip en azından burada 6 tane şey öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Warden öldürmem. Oo.
Üstümdeki tüm o zırhlarla nasıl ölmeyi başardım acaba? Neyse, geri buraya geliriz. Dediğim gibi bir tane empty data model kullanarak bir tane Warden'ı hapsedip ondan sonra data model yazalım şöyle. Bir de ne yapmam gerekiyor? Bunu da Loot Fabricator'ın içerisinde ve Simulation Chamber'ın içerisinde kendime Echo Shard için bir süre çalıştırmam gerekecek, öyle söyleyeyim. Az önce o kadar kolay ölmemin sebebini de arkadaşlar sonradan da olsa fark ettim. Meğer o Warden buff'lı Warden'lardanmış. Ara sıra bazı moblarda fark etmişsinizdir. Böyle ufak bir ışık hüzmesi oluyor. O onlardandı. O yüzden bayağı böyle 30 kalp gibi bir saçma bir hasar vurdu bana. Açıkçası o kadar vuracağını yine tahmin etmemiştim ama neyse, sonuç olarak ondan kurtulduk. Burada bir süre ben bu Deep Learning'da farmlayacağım. Bunu direkt makineye koymamın bir manası yok. Çünkü ilk 6 kill'den sonra biraz daha fazladan exp vermeye başlıyor, öyle söyleyeyim. O yüzden bir süre bu vatandaşı kasalım burada. Ondan sonra hani makinenin içerisine götürelim. Zaten daha Prediction Matrix içinde, pardon, Empty Prediction için de bir autocraft ayarlamam ve pattern provider koymam filan lazım makinenin üstüne. O yüzden çok da acelemiz yok. Direkt bunu 6'da götürmenin manası yok yani. Evet, son bir tane daha Warden'ı öldürdüğümde 0. seviyeden 2. seviyeye kadar gelmiş olacağız burada. Tamam herhalde. Şu anda artık gidebiliriz. Çünkü bundan sonrası için hani 30 tane filan istiyor. O kadarına gerek yok. Bir yandan zaten ara sıra da olsa başarılı çıkacağı için oralardan bu vatandaşlar için gerekli eko şartları elde edebilirim. Evet, buraya geldik. Öncelikle bu makinelerle uzun bir zaman sonra tekrar işimiz var. Şu vatandaşları bir alıyorum buradan. Bunlardan bir tanesine sadece aslında exporter, importer ve exporter bağlanacak. Bir tanesine pattern provider'da bağlayabiliriz. Şart mı düşündüğümüz zaman çok da şart değil ya. Yok, aslında bir tanesine kesinlikle lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Simulation Chamber'a mı? Yo, bir dakika. Pattern Provider buraya değil aslında. Yukarıda bir yere koyacağız pattern'ı. İyi, tamam. O zaman çok da büyük bir problemimiz yokmuş. Öncelikle iki blok çıktık. Şuraya Simulation Chamber'ı yerleştirelim. Ondan sonra iki blok çıktık. Şuraya da Loot Fabricator'ı yerleştirelim. Simulation Chamber'ın içerisinde sürekli Prediction Matrix gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir yerinde Exporter olacak. Diğer tarafında da Importer olacak arkadaşlar. Bunu Applied Energistics'te bu şekilde automate ediyorsunuz. Loot Fabricator'ın içerisine sadece Exporter koyacağız. Sadece Exporter dediğim doğru basılan başarılı prediction'ları getirebilsin diye. Bir tane de tabii yine importer'ımız olacak. O da çıkan loot'ları aktarabilmek için. Yani ikisine de aslında bir exporter bir importer değil mi düşündüğüm zaman? Evet, teknik olarak öyle. Öncelikle şu Warden data modelimizi bu vatandaşın içerisinden çıkarıp şuraya bir sallayalım. Kaç olmuş mesela oranı? %22 oran. Her 5 prediction'dan biri doğru çıkacak demek oluyor bu. Gayet güzel. Bunlara bir tane de tabii bir taraftan da enerji koymamız lazım. O detayı unuttuk şu anda. Yani bu noktada ya işte şey kullanacaksınız yine Endergate ya da biz sistemdeki enerjiyi çekelim. O daha mantıklı açıkçası. Çünkü şöyle bir gelirsek herhalde bu diskler yine full dolmuştur. Evet, yine full dolmuş. Hatta burada inşallah patlama yaşanmamıştır.
Birazdan yaşanacakmış gerçekten bu arada. Steam'i fulllemişiz yani. Buradaki buhardan biraz kurtulmamız gerekecek. İyi patlamamış ya şaka maka. <laughs> Bu sıcaklık bayağı artmıştır da. Ben şimdiye patlar diye düşünüyordum. Çünkü burayı açtığımı bile unutmuştum ben. Polonyum durumumuzda 1.600.000 burada var. Burayı koparmışız. Geçen bölümden bu bölüme 9 tane antimatter pellet elde etmişiz. Gece açık bırakmıştım 60 hızla çünkü. Gayet güzel bir şekilde elde etmişiz. Şunları yine bir içeri sallayalım. Ne dedik? Exporter, Importer ve Energy Accessor. Bunların üçünden de ihtiyacımız var arkadaşlar. Üst taraftan export'u yaparız. Alt taraftan mı import'u yapsak aslında? Alt taraftan import'u yapsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Herhangi bir taraftan sağından solundan da accessor yapabilirsiniz. Ondan sonra Extended Export Bus'ı. Öncelikle burası ne? Simulation Chamber. Yani buraya ne gelecek? Prediction gelecek arkadaşlar. Boş prediction gelecek. Aynı zamanda buraya da crafting card koymamız lazım da onun şimdilik çok acelesi yok. Buradan neler çıkacak? Başarılı ya da başarısız olduğu takdirde önemli olduğu için şu prediction'ların hepsi çıkacak. Aynı zamanda bu neymiş bu arada ya? Twilight Forest için mi? Evet, tamamdır. Aynı zamanda da mesela başarılı oldu diyelim, bir tane Warden Prediction'da buradan geri döneceği için onu da buraya koymakta fayda var. Duruma göre capacity kartta takmanız gerekebilir. Bilginiz olsun. Evet, tüm bu kartları hazırladık. Şu şekilde bağlantılarını yapalım. Enerji ve işte item geliş gidişleriyle alakalı bağlantı yapmamız zaten gerekiyor. Aynı zamanda burada da bunu böyle çekeceğiz. Vatandaşı da tepeden bağlayacağız. Ne demiştik? Loot Fabricator'a buraya ne gelecek? Buraya yine Warden Prediction gelecek arkadaşlar. Şu an sadece Warden'la işimiz olduğu için başarılı Warden Prediction'lar gelsin istiyoruz. Import bus muhtemelen hangi item'ın gelip gelmediğini sallamadan otomatik olarak aktaracaktır. Eğer ki içerisinde item birikiyorsa, Echo Shard mesela aktaramıyorsanız buraya da bir filtre yapmamız gerekebilir. O da o zamanki duruma bağlı. Hepsine birer bir miktarda şey de takalım. Acceleration card da takalım. Buraya kadar okey. Şimdi Prediction Matrix'in bende recipe'si var mı bilmiyorum ama o Prediction Matrix'i export eden bus'a crafting card da koyacağım. Eğer varsa otomatik olarak craftlayıp buraya aktarmaya çalışacaktır. Bir bakalım. Prediction Matrix için şeyimiz var mıymış? Autocraft recipe'miz yokmuş. Daha önceden kullandıklarımızı göndermiş. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Recipe basacağız. Gayet basit. Elimizde bol bol iron ingot olduğu için onun recipe'sine, reçetesine gerek yok. Bu bastığımız şeyi de buraya koyarsak artık craftlamayı da bildiği için sistemde bitse bile lazım oldukça buradaki Simulation Chamber'ı otomatik olarak alıp gönderecektir. Başarılı olanları da buraya gönderecek. Henüz başarılı olmamış. Zaten çok da büyük bir hız görmüyoruz burada. Başarılı olduktan sonra buradan ilk seferde loot'u seçmeniz lazım. Aksi takdirde basıp göndermez Echo Shard'ları. O yüzden birkaç tane başarılı olana kadar bekleyeceğiz. O sırada biz de şu Soul muhabbetine bir tekrar bir bakalım. Şimdi Soul Laser Base muhtemelen Yine aynı drill'leri kullanıyordur diye düşünüyorum. Drill yazalım. Soul Laser Drill diye bir şey yoksa eğer. Bir bakayım. Yok. O zaman tamam. Liquid ve Ore Laser'la aynı mantık arkadaşlar. Demek ki normal laser drill kullanacağız. O zaman da biz yine sayısını abartmayalım. 36'ya, ha tamam, gerek bile kalmadı. <laughs> Elimizde 64 tane varmış. 36 tane laser drill ile yapalım. Yine çok fazla yapmaya gerek yok. Ne kadar ruh gerekeceğini çok bilmiyorum çünkü. Onun dışında tabi add-on'lardan yine craftlamamız gerekecek. 36 dedik. Her bir add-on'dan elimde 36 tane olması lazım. Niye 32 yaptım, bir saniye, bir şey yanlış yaptık da. Neyse, efficiency'den de 36 yazıyorum. Processing her şeye takılmıyor arkadaşlar. Bu işlemi biraz hızlandıran bir add-on ve her makinede işe yarayan bir add-on değil aslında. O yüzden yani laser drill'lerde işe yarıyor, onu biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam takmıştık ama enerji kullandığı enerjiyi de arttırıyor diye hatırlıyorum. Ona hesaba katarak yapmanızda fayda var. Galiba iki katı enerji harcayıp iki katı da kaynak üretiyor, öyle söyleyeyim. En azından laser drill'lerde, ore laser'larda ve fluid laser'larda öyle yapıyor. Yani onu da akılda tutmakta fayda var. Bu craft işlemleri biraz vakit alacak işlemler açıkçası. Bir yandan da prediction bekliyoruz. Bakalım hiçbir tane bile gelmiş mi? Henüz Warden, doğru düzgün bir Warden prediction'ı başaramamışız galiba. Full başarısız mı gidiyoruz? Bir bakayım. Evet, henüz sıfır başarı oranıyla <laughs> gidiyoruz. Biraz bekleyelim. Bu arada bilmeyen varsa diye söylüyorum. Her başarısız işlem arkadaşlar bu Hostile Neural Networks'te buradaki model accuracy'yi bir tık arttırır. Bir küçük arttırır. Başarılı veya başarısız olsun, her halükarda artar. Çünkü neden? Çünkü sanki kill almışsınız gibi buraya işliyor o datayı. Ondan dolayı. Bu arada mesela şu seviyede de 30 tane Warden kendi kendimize öldürerek bir üst seviyeye çıkartabiliyormuşuz aslında düşündüğümüzde. Onu da akılda tutmakta fayda var. Evet, ilk başarılı prediction'ımız gelmiş. Buradan Echo Shard'a tıklıyoruz. Dediğim gibi bir kere geldikten sonra tıklarsanız mobu değiştirene kadar otomatik olarak o kaynağı üretmeye çalışıyor. Çünkü bazı moblardan 2-3 tane drop geliyor. O yüzden böyle bir seçme alanı var. Seçme mantığı var. Bir yandan onu beklerken bir yandan da Stasis Chamber için craft emri vereceğim ben. Bu arada şeyi ne yaptık? Bunlar ne durumda? Yavaş yavaş da olsa çalışıyor galiba. Schedule demiş. Neredeyiz şu an? Biz hala bunu mu yapmaya çalışıyoruz? Neden yapamıyoruz peki? O da ayrı bir konu. Bu makinalarda enerjim yok. Dissolution Chamber'da. Sende niye latex yok şu an ya? Benim buradaki makinalarımdan biri durmuş mu acaba? Block placer'ım mı durmuş? Ha, içinde oak sapling var. Çok alakasız şekilde. Neden inatla oak sapling aktarıyorsun sen? Ben sana onu mu aktar dedim.
Şöyle bir açalım. Ne alaka ya? Bir dakika. Bu burası için Oak Sapling sahi. Bir dakika. Evet, burada ufak bir karışıklık olmuş arkadaşlar. Bu maalesef modular router'larda böyle bir problem var. Ara sıra ne yaptığını unutuyor bu vatandaşlar. Yani distributor module'lara bağlamıştım aslında. Bilmiyorum, unutmuş. O block placer'a göndermeyi bırakmış. Dolayısıyla orayı açtık. Şimdi tekrar latex üretmeye başladık. Dolayısıyla hani tekrar add-on'ları da üretmeye başlayacağız. Araya da Stasis Chamber'ı sıkıştırdık. Onu da craftladık arkadaşlar. Problemi çözdük gibi şimdilik. Dediğim gibi ufak bir latex problemimiz varmış yukarıda ama onu hallettik gibi. Onun dışında Stasis Chamber'ı da yaptık. Tamam, burası okey. Elimizde kaç tane Echo Shard olmuş ona bir bakalım. 20 tane Echo Shard olmuş. Yani 10 tane başarmışız. Güzel. Onun dışında Stasis Chamber dedik. Imprisonment Tool'da Warden'ımız var. Laser Base için neler eksikmiş? Sculk Shrieker eksikmiş. Keşke ondan sökseymişiz gidince ya. Şunları da yine araya sıkıştırabilirsek inşallah. Bir tek geriye bu kalacak. Statue'dan <laughs> çıkıyormuş. Neyse. Deep Dark Biome'un yerini biliyoruz. O yüzden çok problem değil. Gidip bir tane sökebiliriz Silk Touch'la. Shrieker'lar şunlar arkadaşlar. Şöyle Silk Touch'la kırabiliyorsunuz hemen. Bu vatandaşı da ondan sonra gelip buraya craft için atabiliriz. Laser Base artıya bastık. Laser Base'de yaptık. Bunda herhangi bir başarım yokmuş. Peki. Burada iki ayrı blok daha var. Biri Soul Surge. Bir diğeri Soul Pipe arkadaşlar. Soul Pipe adından da anlayabileceğiniz üzere bu biriktirdiğimiz ruhların gitme şekli. Soul Surge'de hızlandırmak istediğiniz makinaya veya işte neye hızlandırmak istiyorsanız ona bağlayacağınız blok. Custom hali konfigürasyon dosyasından değiştirmediyseniz 4 kat hızlandırıyormuş. Bunu en rahat bir furnace'la falan test ederiz. Yani bu Torcherino modunun biraz daha alengirlisi, öyle düşünün mantık olarak. Onun dışında laser drill vesaire demiştik. Orada herhangi bir problemimiz yok. Enerji aktarabilmem için tabii bana bol bol universal cable ve bir tane herhalde Nitro Ender Gate, en azından Nitro seviyesi lazım olur diye düşünüyorum. Add-on'larda durum ne bu arada? Bir tanesinden 40 tane elde etmişiz bile. Şöyle 16, 32, 36 tane alalım. Bunlar da birazdan bitmek üzere. Tüm bunları hazırladıktan sonra önce Warden'ı dondurabilmemiz için aslında bize range add-on da lazım bu arada. Haberiniz olsun. <laughs> Yani bunu yapmazsak aksi takdirde tam bir üst bloğunu dondurmaya çalışacaktır Stasis Chamber. O da bizim için büyük sıkıntı. En azından Tier 3'e ihtiyacım olur diye düşünüyorum ama Tier 5 yapacağım. Ne olur ne olmaz. Latex'i koymamıza gerek yok. Bu vatandaşı aldık. Diğer add-on'ların craft'ı bittikten sonra bundan da bir tane yapsak yeter zaten. Bunu da şuradaki Dissolution Chamber'ın sağ tarafına yapıştıralım. Evet, tamam, deli gibi latex biriktiriyor. Hatta enerji de bitti. Galiba geriye bir tek processing kaldı. Yani bunu nerede yapsak? Bunu şimdi yukarıda boss barı, Warden'da galiba boss bar gözükmüyordu değil mi? Toplam boss canı. Şurada yapalım mı bunu böyle ufak böyle. Base'den çok da uzak olmasın.
Ara sıra gelip kontrol ederiz neler dönüyor falan filan diye. Burada da yine benzer bir sistem var aslında arkadaşlar. Öncelikle Stasis Chamber'ı şuraya bir yerleştirelim. Bu arada lazere filtre de filtre diyorum. Lens de koymanız gerekiyor. Galiba lens koyunca daha iyi oluyor. Koymanız gerekiyor. Çok doğru bir cümle olmamış olabilir ama. Ha, bu arada Stasis Chamber. Buna range add-on'a gerek yokmuş. Tamam. Bunun alanı bayağı genişmiş zaten kendi kendine. Şimdi burada ufak bir enerji kablolaması yapmamız lazım. Bir de bu vatandaşın üst tarafında havada asılı kalacak şekilde laser drill sistemini yapmamız gerekiyor. Terakotayı koy. Laser base'i koy. Ondan sonra bunlardan ben birer blok ötede yapmıştım. Yine aynı şekilde yapacağız. Bu modpack'te nasıl oynadıysak onu bozmayalım. Yine buna menzilli olacak şekilde de laser drill'lerimizi yerleştirmemiz gerekiyor. Bunlar tabi birer blok daha. Şu şekilde yerleştireceğiz yine klasik. Zaten koyar koymaz da aşağıya beyaz hüzmelerini göndermeye başladı. Tabi enerji bağlamadığımız için hiçbir işlem yapmayacak şimdilik ama onu da halledeceğiz birazdan. Evet, tüm drillleri yerleştirdik. Ondan sonra bir de kablolama. En son buradan çıkan kabloyu da aşağıdaki Stasis Chamber'a da enerji lazım olacağı için aşağıya doğru aktarıyoruz. Lazım değil mi sana da enerji? Evet, lazımmış. Bu vatandaş da otomatik olarak Warden'ı dondursun diye böyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Aynısını nasıl Wither'da Ether için yapıyorduk. Ether gazı için. Burada da ruh için yapacağız. Soul için yapacağız yani. Soul laser base koyduk değil mi? Tamam, buraya kadar her şey okey. Hatta içerisinde de bir depolama alanı da varmış. Burası da lazer lensi koyduğumuz yer. Biz mavi lens yapacağımız için. Mavi değil mi bu arada ya? Galiba aynen blue lens olması lazım. Evet, mavi lens koyacağız. Burada geriye kalan add-on'ları koy, enerjiyi bağla, Warden'ı yerleştir. Başka hiçbir şey kalmadı. Warden inşallah buraya sığar. Tek merak ettiğim husus o. Acaba buraya sıkıştırabilecek miyiz Warden'ı? Lazerimizi aldık. Add-on'larımızı taktık. Burada her şey hazır şu anda. Soul elde edebilmek için öncelikle lazeri içeriye yerleştirelim. Bu vatandaşa da aslında bir efficiency upgrade güzel olurdu ama neyse, çok da acelesi yok şu anda. Şimdi ben bunun üstüne öncelikle enerjiyi bir yerden bağlayalım. Nereden bağlasak, nereden bağlasak? Buradan da alıyor. Biz buraya bağlayalım. Ve diyelim ki enerjiyi çekeceksin. Yani tutup kablolardaki enerjiyi başka yere göndermesin istiyorum. Çünkü güzel. Hepsi çalışmaya başladı. Bir tek aşağıya Warden'ı koymak kaldı. Warden'ı yerleştirdik. Stasis Chamber'ın bir kere dönmesi lazım. Tamam, Warden'ı şu an dondurduk. Bu arada içeri girdiğinizde bazen eskiden böyle görseli bozuyordu. Ufak kafanız karışıyordu ama galiba onu kaldırmışlar. Bakalım bakalım. Soul Storage'da herhangi bir değişiklik var mı? Henüz yok. İşi ters mi yaptık acaba? Warden'ı bunun üstüne mi koyacaktık? O da olabilir. Neden olmadı? Ya da belli bir yüksekliğe mi koymamız gerekiyordu belki de? Enteresan. Evet, başardık. Öte yandan bu vatandaşı bırakınca hasar alıyor. Yani bu acaba kasıtlı bir şey mi?
Onu da bilemedim ama dur bakayım. Warden şu an tekrar can yenilenmeye başladı. Peki soul birikiyor mu? Hasar alması gerekiyor mu acaba normal şartlarda, yoksa biz mi fazla kafasını <laughs> sıkıştırdık bunun? Belki de çok fazla laser drill koyduğumuz için böyle bir problem yaşıyoruzdur. Şu bir kısmını bir temizleyelim. Kafası çarpmayacak şekilde ayarlayalım. Belki o zaman problemi çözebiliriz. Yo, yine hasar alıyor. Galiba her halükarda bu Warden'ı sömürüyor. İyi de Stasis Chamber koyduğumuz zaman bunun hasar almıyor olması lazım ya normal şartlarda. Nasıl yapacağız? Enteresan. Şöyleymiş ki arkadaşlar, config dosyasından bir baktım detayına. Hasar alması normalmiş. Onu söyleyeyim en başta. İşlem başı 4 hasar alıyormuş. Yalnız öldürmüyormuş Warden'ı. Böyle bir detayı varmış yani. O yüzden bunları tekrar dizebiliriz. Orada herhangi bir hata yokmuş, öyle söyleyeyim. Şimdi bir test edeceğiz bakalım. Gerçekten Warden 0 cana ulaştığında da şey yapacak mı? Soul üretmeye devam edecek mi? 4-4 vuruyor dediğim gibi. 44'lerde bayağı 45'lerde drill'i abarttığımız için bayağı hızlı şekilde üretiyoruz diye düşünüyorum şu an. Herhalde ondan sebeptir. Bir bakalım. 158. Biraz uzaklaşalım. Ses çok rahatsız etti beni. Tam 0-1 canlara geldiği zaman arkadaşlar durdu. Warden herhalde biraz can yeniledikten sonra evet tekrar bir 4 hasar daha veriyor. Ama canı full az olduğunda üretmeyi de bırakıyor. Yani buraya bir heal sistemi ya da birden fazla Warden koymak isteyebilirsiniz. Bu aynı Stasis Chamber alanına. Eğer bunu düzenli olarak kullanmayı planlıyorsanız. Ama fena değil. Mantık olarak güzel bir mod olmuş. Dediğim gibi bir heal sistemiyle daha mantıklı bir işlemde olabilir. Ya da hani drillleri bu kadar abartmayacaksınız. Tam böyle her 4 ürettiğinde bir vuracak. 4 ürettiğinde bir kere vuracak. O biraz daha mantıklı olabilir. Yapmak istediğiniz sisteme göre. Şu an %85'lere kadar filan, %84'lere kadar filan ruh toplamışız. Bir bakalım bakalım gerçekten ne kadar hızlandırıyormuş. O da önemli bir detay. Bir de mesela solar panel gibi enerji isteyen, enerji üreten daha doğrusu şeyleri hızlandırabiliyor mu? Onu da bir merak etmiyor değilim. Burada yapmamız gereken yine iki tane recipe var. Dediğim gibi soul pipe'lar. Ne arkadaşlar soul pipe'lar? Çok güzel soru bu. <laughs> Soul pipe'lar ruhları aktarmamızı sağlayan borular. Nasıl gas pipe var, fluid pipe var. Bunlar da ruh borusu. Bir de soul surge var. Bunları da makineye bağlayacakmışız dediği gibi. Adamlar furnace'la test etmiş modu yaptıklarında. Ben de bir furnace'la test edeyim mesela. Elimde ne var? Raw kaynaklardan mesela bir şeyleri eritelim. Örneğin. Mesela raw iron elimde bol bol var. O kadar fazla demirim var ki çünkü raw iron'ım da var.
Mesela bir dakika, önce craft demirlerini yukarı koymamız lazım. Ondan sonra buradan soul yazarsak mesela 5 tane soul surge craftlayalım. Elimizde yeterince artık eco shard vardır diye düşünüyorum. 8'in katı olacak şekilde soul pipe craftlayalım. Onlar da takır takır yapıyor zaten. Hatta bitti bile, evet, süper. Buradan surge'lerimizi de alalım. Mesela Blast Furnace'da deneriz. Tabii bunun için bir de kömüre ihtiyacım olacak en başta haliyle. O yüzden bir miktarda kömür emri verelim. Baktık bunda oluyor. Bir de solar panelde denemek istiyorum. Eğer solar panelde oluyorsa deli enerji üretebiliriz. Çünkü yani 32 katı, şimdi 32 diyorum, 4 katı diyor. Mesela son seviye burada son seviye solar jeneratörler vardı hatırlıyorsanız Solar Generation modundan 262 bin üretebiliyor. Yani ben bunu düzenli beslersem bu demek oluyor ki bu 1 milyondan fazla enerji üretecek tek başına, tek blok haliyle, hiçbir multibloğa vesaire gerek kalmadan. Bu da güzel bir detay düşündüğümüz zaman. Blast Furnace'ımızı alalım. Multiblokları da hızlandırabiliyor mu acaba? O da ayrı bir detay tabi de. Mesela Blast Furnace'ımızı aldık. Hatta şuradaki toplu kaynak sistemini bile hızlandırabiliriz. Neyse. Odaklan Mehmet. Odaklan Gölh Mögh. <laughs> Dediğim gibi öncelikle bir tane Soul Surge. Şimdilik bir tane Soul Pipe koyalım. Direkt bağlamayalım. Önce bir normal hızına bakalım mesela Blast Furnace'ın burada. Kömürleri at. Normalde böyle işte kaç 7-8 saniyede bir, yani bir tane Iron Ingot üretiyor. Bir de ruhları bağlayalım bakalım bir değişim görecek miyiz? Evet arkadaşlar, büyük bir değişim gözüküyor bu arada. 1,5 saniyede falan bir tane Iron Ingot eritiyor. Bu bence çok güzel bir modmuş bu arada. Peki ne kadar ruh harcıyorsun sen? Yani bir saniye ürettiğimin çok az bir miktarını harcıyor gibi hissediyorum çünkü. Burada tam net bir rakam var modun anlatım yerinde. Her bir ruh 15 saniye arkadaşlar gidiyormuş. Peki her bir ruh dediği mesela bu makine kaç ruh topluyor ki? %100 diyor burada <laughs> yani en nihayetinde. %1'i acaba mı 15 saniye? %1 mi yani 15 saniyede bir giden? Yoksa %0.1 mi? Yoksa %0.01 mi? Bu da bunların hepsi bir detay. Düşündüğümüz zaman. Ama mesela tek bir Blast Furnace, evet, %0.1 galiba bu arada. 0.07 de olabilir hatta. Gayet güzel bir şekilde şu an şey yapıyoruz aşağıdaki Warden'ı döverek. Dediğim gibi Stasis Chamber'ı biraz büyük tutup buraya aynı anda 3-4 tane Warden da biz sıkıştırabiliriz. O da mantıklıymış ha. Düşündüğümüz zaman. Ya da bu drill'lerden işte yapacaksınız şey, yani laser base'lerden yapacaksınız 5-6 tane. Düşünmeyeceksiniz. Zaten bu dediğim gibi her makinede ihtiyacımız olan bir şey değil. En nihayetinde hızlandırma konusu. Mesela solar panellerde enerji için yapabilirsiniz. O da ya da ne bileyim son level, yani manyaksınızdır. Son level furnace bile yetmiyordur arkadaşlar hız olarak. Onun üstüne bir de bunu bağlarsınız. 4 kat hızlı çalışır. Mesela bizim netherite furnace'larımız var diye burada. Gidip de bir de onu bağlarsanız ortaya çıkacak hızı siz düşünün yani en nihayetinde. Muhtemelen stack stack. Rainbow Furnace'da ben hiç düşünmek istemiyorum <laughs> zaten de. Yalnız bu detay güzelmiş. Merak ettiğim Entangled Block bildiğim kadarıyla bu modla uyumsuz.
Yanlış bilmiyorsam tabii, yanlış biliyor da olabilirim. Yani mesela Soul Laser Base. Entangled Block'ta da bir test edelim. Geldik buraya. Entangled Block. Aynı zamanda asasını da alalım. Mesela başka bir yere götürüp de tanımladığımda misal ona acaba pipe bağlayabilecek miyiz? Buna tanımladık. Block selected dedi. Geldik buraya, mesela buraya koyduk. Ondan sonra buna çevirdik. Evet, Entangled Block'a uyumsuzmuş arkadaşlar. Buna şaşırmadım açıkçası. Bu sefer de fazla OP olurdu çünkü düşündüğümüz zaman. En azından bir kablolama gibi bir engelimiz var önümüzde. Onu da iyi yapmışlar. Muhtemelen blacklist'tir ya da belki de hiç henüz tanımlanmamış da olabilir. Hani blacklist dediğime bakmayın. Bazen tanımlanmadığı için mod tanımıyor yani direkt içindeki bloğu. Ondan dolayı da bu Entangled'la uyumsuzluk olabiliyor. Ama güzel, enteresan bir Torcherino alternatifi olmuş. Enteresan bir ya da Time in a Bottle alternatifi olmuş. Onlar kadar kolay değil. Muhtemelen benim kendi mesela yapmayı planladığım modpack'in içerisinde şu an yerini aldı. Sırf o kadar kolay olmadığı için bile. Torcherino'ya böyle alengirli, enteresan milyonlarca kaynak isteyen bir recipe koymaktansa böyle bir sistem yapmaya insanları teşvik etmek bence biraz daha mantıklı. Hem Warden'larla haşır neşir oluyorsunuz. Hem aşina olduğumuz bir lazer sistemi var. Hem de hani belli bir sınır var. Belli bir limiti var. Öyle sapık gibi fullleyip unutamıyorsunuz. O güzel bir detay olmuş. Ve dediğim gibi bu konuda yaratıcılıklarınızı da ben görmek isterim açıkçası. Warden'ları mesela iç içe, üst üste nasıl koyacaksınız <laughs> o detayı da bir merak etmiyor değilim. Warden'ları bunu öldürtebiliyorsunuz. Şöyle bir mod ayarı var. Bayağı mod showcasing gibi oldu ama buradan geliyorsunuz config ayarları. Üst tarafta if Souls Machines, IF Souls Machines adı işte nasıl düşünürseniz. Burada Laser Base Damage per Operation, her operasyon başı, her hit başı. Hit dediğimde şurada her dönen şey arkadaşlar, tick başı kaç hasar vereceğini gösteriyor. Şöyle yazarsak biz mesela 4-4 vuruyorduk. Onun dışında maksimum progress, makinenin işte çalışmazı progress'i biliyorsunuz. Hatta onunla alakalı bir upgrade falan da takmıştık. Bu tek seferde depolayabileceğim makinenin ruh deposu ki bu açıkçası benim en çok oynadığım rakamlardan biridir. Üst sınırını böyle arttırırsanız makine içerisinde daha fazla ruh depolar. Ben 10 katına çıkardım mesela şu anda. Bu da tamamlanan her bir işlem başı makine kaç ruh üretecek. O zaman ruhun aslında biz mantığını anladık en nihayetinde. Demiştim yani %0.0 kaç acaba? 0.15 arkadaşlar 2 ruha tekabül ediyorsa 0.07,5 1 ruha tekabül ediyor. Yani 0.075 15 saniye yetiyor makineyi 4 kat hızlandırmaya tik başı. 0.075.
Güzel, %1'i bile değil. %1'ini bırakın binde biri bile değil düşündüğümüz zaman. O zaman çok da aslında şey harcamıyormuş en nihayetinde. Ruh harcamıyormuş bu makine. %100'ü geçecek benim makinem. Çünkü ben 1350'den 13.500'e çıkardım maksimum ruhu ama bu da işte kendi oynadığınız modpack'te eğer configleri kurcalamayı seviyorsanız neler yapabileceğinizi azıcık göstermiş oldum. Ama mantık olarak açıkçası hoşuma gitti. Bu son gelen update ile geldi bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Modpack'e dahil değildi. Eğer oynuyorsanız ve güncellemediyseniz bu modu bulamazsınız. Son versiyonla beraber bu da modpack'e eklendi. Açıkçası görsel olarak da benim de bayağı beğendiğim bir mod oldu nihayetinde. Özellikle Warden sistemi sonunda başka bir boss'tan da bir şey emcükleyebiliyor olmamız şu lazerle Wither dışında güzel bir detay. Evet, bugün biraz kısa bir bölüm oldu ama bunun sebebi de artık yani çok büyük şeyleri yaptığınız zaman arkadaşlar geriye ya büyü modu kalıyor ki büyü modunu sevmediğimi herkes biliyor açıkçası. İzleyicilerimin de büyük kısmı en azından sevmediğini söyledi. Tek tük aranızda var büyü macera modlarına odaklanan arkadaşlar ama ya benim oynayış tarzım genellikle çok ona hitap etmiyor. En fazla oynayacağım RPG'yi Prominence 2'de gördünüz. Hatta ona da abi bu da fazla oldu diyeniniz de oldu. Yani bu ama yani en nihayetinde Minecraft'ın <laughs> yeni sürümlerindeki RPG mantığı bu. Ya böyle komple iş Metin 2'ye dönüyor ya da o tarzda böyle 50 tane boss dövüyorsunuz. 50 tane strat ve item yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, dediğim gibi videonun başında videoyu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'de desteklemek istediğiniz YouTuber'larda en büyük yapabileceğiniz şey bu. Çünkü birçoğumuzun Minecraft oynayan başka arkadaşı bile yok en nihayetinde. Dolayısıyla yeni kişilere yayılmak zorundayız. Bu konuda Discord'da birçoğunuzla konuştum. Yeni kişilere yayılmanın da tek yolu herhangi bir kanalın veya işte herhangi bir temanın sizin algoritmaya sokmanız bizleri beğenerek ve abone olarak. Dolayısıyla gerçekten tahmininizden çok daha önemli. Dolayısıyla aşağıdaki şu butonlara tıklarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dediğim gibi yakında da yeni bir modpack'e de başlıyoruz. Hoşçakalın.